Kanalımıza hoş geldiniz.
Fotoğraf çekmeyecek miydik? Ben çok kötü girdim. <laughs>
<laughs> Moda girdi fotoğraf çekecek diye. Yok, fotoğraf değil, video. Bir öpücük oğlumdan. Bir öpücük de kızımdan.
Bugün ne oynuyoruz?
Allah sizlere de böyle güzel bir aile versin sevgili arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacakmışız. Hadi kaldır ellerini oğlum.
Tamam, ne oynayacağız, oyuna geçelim lütfen.
<laughs> Körebe.
Ciddiye alın lütfen. Körebe.
Ciddiye alıyoruz lan.
Körebe.
Bugün körebe oynuyoruz.
Hayatı ciddiye alanları da görüyoruz oğlum. Anladın mı? İki gün sonra zırt.
Oyunu ciddiye alın. Oyunu ciddiye alın lütfen.
Ha tamam, bağırma.
Tamam.
Hadi sayışacağız ve ebe olan kişinin gözüne yazma bağlayacağız.
Bak or...
Ne diyor?
Sayışma yok. Ortaya herkes üçümüz de taş kağıt makas yapacağız. Ben taktik biliyorum.
Ya ama ben kaybediyorum. O hep taktiği biliyor.
Gel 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 gel.
Hadi hadi. Aha.
Bırak!
Evet, evet.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Evet sen.
Sen sen dedin.
Böyle taktik mi olur?
Sen dedin.
Abicim seni çok seviyorum.
Ben bağlayayım.
Çıkar gözünü.
Murat bağla gözünü.
Ben bağlayayım.
Ardından çök.
Şuraya gel yavrum. <laughs> Şöyle kapat gözlerini oğlum.
Kapattım.
Babası burnunun altından görüyor.
Kulağıma, kulağımı açmam lazım şöyle. Vallahi görmüyor.
Kulağını aç.
Kulağından mı görüyor?
Oy. O nasıl oluyor?
Oh.
O ne? Ne oluyor?
Hiç.
Böyle kayar ki bu gözümde.
Bence de kayar.
Vallahi mı?
Ha, sık açık sık.
Sen kaşındın.
Orayı hafif bir düğüm at, sıkma fazla.
Sen kaşındın ha.
Tamam işte, yeter.
Al yazmalım kara gözlüm.
<laughs> Öyle iyi dursun. Tamam hadi. Kaçmak yok, arada yaklaşın. Nurettin bana sesime göre fazla yaklaşma, kamerayı devirme. Başla. Kalk yerden.
Lan! Lan görüyor lan bu.
Tuttum vallahi. Vallahi.
Görüyor lan bu.
Görmüyor, tuttu, görmüyor.
Vallahi mi gör?
Vallahi gör.
Nerede görsün hali?
Oğlum iki dakikada bu olmaz lan.
O senin
Ama bak. Bir
Ne yeter
yeteneksizliğin bir kere.
dakika, tamam bir daha yapayım ama şöyle bir taktik var, bunu yapmadan ebeyi döndürürler ortada.
lan?
Yönünü kaybetsin
<laughs>
Aa!
diye.
Tamam mı oğlum, şimdi
Bir dakika,
Fikri
döndürsünler.
bir dakika, bir dakika dönmem için yeri bir ellemem lazım.
vermeyecektin.
<laughs> Kalk kalk eşşoğlu eşek.
Tamam, tamam. Odak noktası oraydı ama.
<laughs> Bana ne dön.
Ama ora, şora, şora. Tamam. Ay! Ay!
Lan oğlum gıdıklaşardım lan.
Sen, sen yeteneksizsin, biz ne yapalım? <laughs>
Bırak lan ayağımı eşşoğlu eşek.
<laughs> Baba sende yetenek yok.
Lan şşş.
Çıkar.
Adamı vursam öldür lan bunu.
<laughs>
Gel lan buraya.
Öldürmüyor, ben fırlatıyorum. <laughs>
Ya oynamadınız mı körebe?
Kuş bile biliyor onun tadını. <laughs> Terliği görünce kaçıyor.
Hayvancağız.
Ben bağlayacağım, ben bağlayacağım, ben bağlayacağım.
Baba alttan bağlıyorsun.
<laughs> Çeki söyle.
Baba şöyle kapatıyoruz.
Ve abine niye ya demiyorsun?
Baba görüyorsun değil mi alttan?
Neyi görüyorsun eşek?
Çünkü abim yamuk bağladı.
Anam gözüm.
<laughs>
Güzel, güzel mi?
Tamam şimdi, şimdi.
Anam. Biraz.
<laughs> Bağla.
Şöyle ha. Kulaklarımı niye kapatıyorsun eşşoğlu eşek? Lan. Kulaklarımı kapattı.
Ortada bir döndürüyorum seni. Gel gel gel. Dön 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 dön.
Lan. <laughs> Allah belanı vermesin eşşoğlu eşek.
Televizyonu götürme.
Nerede lan televizyon?
Bilmem artık, sen bulacaksın.
Senin ses nereden geliyor?
Arkandan geliyor sesler, ayırt edemiyor musun?
Niye söylüyorsun?
Kendi sesimi diyorum ben.
Lan! Ağzına tükürdüm bebeleri. Anasını ağzına tüküreyim. Vallahi da bir şey görünmüyor ya lan bunlar. Lan kulağımı niye kapattın? Duymuyor. Lan!
Bu gidişle senin ebeliğin uzun sürer. Gelme.
Nereye gelme lan?
<laughs> Bana doğru geliyorsun.
Sen ebe oldun. Ağzınıza tüküreyim. Dur lan. Ha?
<laughs>
Lan! Nereye gitti lan?
Sen duymuyor mu ya?
Lan!
<laughs>
Gözümü kapatıyor, kulağımı da kapatıyor. Ne aldıyım? E şöyle şeker, orada ben nasıl bulacağım bunları?
Ama onunla etrafında dolanıyor. Sen duymuyorsun gerçekten.
Ey yalanı! Yürü git.
Şuradan şuradan.
On numara oynarım bu oyunu.
Sana soracağım sana.
Baba ama tekrar bağlayacağız.
Lan kulağıma bağladılar.
Baba tekrar bağlayacağız ama.
Ben bağlayayım, ben bağlayayım.
Yürü git lan.
<laughs>
<laughs> Baba ama ya haksızlık, sen duyarsın.
İyi de kızım kulağıma bağladın sıpa. Al lan bağla al.
Tamam o zaman sorun yok.
Bak kulağımı kapatma.
Tamam, ay, tamam mı?
Lan.
Duysun adam, kulağını kapatma.
Kulağımı kapatma bak.
Gözünün altını kapat ama.
Kapalı lan.
Görüyorum ben açık.
Sen oğluna yaparken hiç böyle demiyorsun.
Tamam oldu işte. Onunki kapalıydı.
Kızına yaparken de demiyorsun.
Hayatım kapalıydı.
Vallahi kapalıydı, ben hiçbir şey görmedim.
Kızıma daha yapmadık. Söyle çık oradan çabuk. O çiçeklerime bir zarar ver.
Bir daha sakın söyleme.
Sık sık oğlum biraz daha sık.
Çık oradan.
He.
Oraya girilmez.
Sık da iyice gözüme
Bu körebe.
Bu da körebe.
ama et.
Saklambaç değil. Tamam şimdi.
Bir döndürür müsünüz babacığınızı?
Kaçma.
Gel gel buraya, in aşağı.
Açmıyorum lan gözümün üstüne geldi diyorum.
Döndürün şimdi ebeyi.
Dön dön dur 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 dur. Öyle olur mu? Dön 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 dön. Bir de şöyle dön, bir de şöyle.
Anam. Ay.
Tamam ara şimdi hayatım. Sese sese git. Orada ses var mı da gidiyorsun?
Bu ne lan? Aziz ya.
<laughs>
Bu ne lan?
Şafağın kırma, dikkat et. Sonra yumruk neyi vurdum zannederler.
Ses sesinize lan.
Ses verin.
Ee ne lan?
Az kaldı. Az kaldı. Ha gayret.
Ne buldun? Şöyle eşek.
Az daha uğraşsaydın Nurettin'i yakalayacaktın. Kaçırdın.
Yavaş.
<laughs>
Sen beni bayağı görüyordun yakaladın.
Bence var ya baban sabahaca bitiremez bu ebeliği. <laughs> Gelme git gelme.
Bak oğlum. Bura halının ortası. Şura masa.
Ses verin azıcık. Nurettin düşeceksin.
Ne? Ne diye? Ne diye?
Ne diyek?
Ne yapıyorum ben? Şuna bak, kuş gibi birisi orada geziyor.
Ben hep, ben hep babamın yanındaydım.
Bak bak ayağın üzerine bak, buralarda mı gezdi bunlar?
Evet.
Gel kız, sıra sende.
Hayır.
Gel kız gel.
Ben mi?
Gel gel.
Ama ben çok güzel ilerliyordum ya bence.
Gel kızım.
Hadi bir kez de sen oyna da.
Yakalarsam ya.
Yakalarsan bitireceğim.
Yakalarsan bakarız.
Nasıl ama?
Sana sorarım. Lan bu görüyordu da yakaladı o zaman.
Vallahi görmüyordum.
Görmüyordu hayatım, belliydi, kapalıydı.
Lazım mı?
Ağlamadı.
<laughs>
Bu kaç?
Ne?
İki de.
Görmüyor.
İki. Niye? Al ağzıma ya ağzım.
Halıyı düzeltir misiniz?
Burnum.
Takılıp düşmeyin, halıyı düzeltin.
<laughs>
Fena çekin ben düzelteyim.
Geriye çekilin.
Gel kızım buraya.
Düzelt oğlum.
Dön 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 dön.
Uçuyorum herhalde.
Tamam kızım, hadi bul.
Wee!
Yavaş.
<laughs> Ağzımın içine girdi.
Tut kızım, tut kızım.
Gel. Gel.
Düşüyorum şimdi.
Git yanımdan. Gelme kızım yanıma.
<laughs> Niye orada biri var?
<laughs> Arkanda kızım, arkanda.
<laughs> Kim?
Kameranın kadrajına girin.
Baba! Gel buraya, gitme oraya. Koridor oraya, bulamam orada.
İçeri gir, oraya oyun sahası dışı.
Tuttum! Baba!
Evet.
Baba tuttum.
<laughs> Evet. <laughs> Bir ebeliği daha kaldıramayız arkadaşlar. Bir ebeliğin daha bitirmesini beklersek eşimin on beş yirmi dakikayı bulur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Gülmekten <laughs> kaçamıyorum ki.
Oyun böyle oynanır.
Size de tavsiye ederiz. Ailelerinizle birlikte kaliteli zaman geçirmek için gayet uygun bir oyun.
Vallahi pek iyi oluyor, pek de zor.
Ev, ev, ev sıkıntı.
Ama televizyonsuz yerlerde oynayın.
Zor oluyor.
Ev sıkıntı. Ama güzel, nice.
Ama hep babam kaybediyor. <laughs>
Tutamıyorum ki kendimi gülmekten. Hoşçakalın.
Kameranın kadrajına